Oluşturulan PowerPoint sunumlarını Office butonu altında bulunan gönder seçeneği ile e-posta ile veya internet faksı ile gönderebiliyoruz. Şimdi e-postayı seçelim. E-posta dediğimiz zaman tamamen PowerPoint altında olmak üzere oluşturduğumuz PowerPoint sunumunu ek olarak e-posta yöntemiyle gönderebiliyoruz. Açılan pencereden kime kısmına ve bilgi kısmına göndermek istediğimiz kişilerin adresini, konuya başlığı yani konuyu yazıp eklenen kısmına da zaten bizim PowerPoint sunumu gösterilmektedir. Ekle diyerek başka dosyalar, öğeler ekleyebiliriz veya imza ekleyebiliriz. Seçenekler kısmında gizli alanını göster, kimden alanını göster, e-postamızın H T M L olarak mı, düz metin olarak mı yoksa zengin metin olarak mı gönderileceğini belirtebiliyoruz. H T M L olarak seçelim. Oylama düğmelerini kullan, teslim bilgisi iste, okundu bilgisi iste gibi Outlook'a has özellikleri buradan görüntüleyebiliyoruz ama yine dediğimiz gibi bunlar PowerPoint'in seçenekleridir. Metni biçimlendir ile giriş sekmesinde bulunan yazı tipi, paragraf ve stiller seçeneklerini kullanabiliyoruz. Ayrıca geliştiricide Visual Basic kodları ve makrolar ekleyerek yine e-postamızı gönderebiliyoruz. Kaydetmeden çıkalım. Yine dediğimiz gibi oluşturduğumuz sunumları eğer bir internet faksı sunucularına kayıtlıysak internet faksıyla da gönderebiliyoruz. Tamam dediğimiz zaman Internet Explorer vasıtasıyla üye olduğumuz internet faksı sunucusuna bağlanıp bu sunuyu internet faksıyla gönderebiliyoruz. Şimdi yayımla grubuna gidelim. Yayımla grubunda oluşturduğumuz PowerPoint sunumlarını C D için paketleme, slaytları yayımlama, Microsoft Office Word'e el ilanı oluşturma, belge yönetim sunucusu ve belge çalışma alanı oluşturmak üzere birçok seçeneğimiz var. Bunları sırayla inceleyelim. Oluşturduğumuz sunuları direkt C D'ye yazdırmak için PowerPoint iki bin yedide C D için paketleme seçeneğimiz var. Bu seçenek sunuyu ve sunu içerisinde bulunan klipleri, sesleri tamamen C D'ye yazdırmak için kullanılır. C D'ye yazdır dediğimiz zaman C D'nin adını, yani bir C D yazarken seçebileceğimiz seçeneklerin hepsini burada göre-, görüntüleyebiliyoruz. Kopyalanacak dosyalar sunu bir nokta P P T. Ayrıca farklı dosyalar ekleyebiliriz. Seçenekler kısmında paket türünü, dosyaları içere şeklinde seçenekleri, ayrıca parola ekleme gibi seçeneklerimiz bulunmakta. Klasöre kopyalama, C D'ye kopyalama gibi seçeneklerimiz de mevcut. C D'ye kopyala dediğimiz zaman artık oluşturduğumuz PowerPoint sunusu eğer C D yazıcımız varsa ve C D yazıcımız içerisinde bir boş C D varsa bunun üzerine yazmaktadır. Yayımla grubunda bir de slaytları yayımlama seçeneğimiz var. Buradan açılan pencerede seçtiğimiz slaytları network üzerinden veya internet üzerinden üye olduğumuz veya hakkımız olan bağlantılara yayınlayabiliyoruz. Buradan bir adres girerek veya kendi adresimiz varsa, bir network'ümüz varsa bunları seçtiğimiz slaytları veya tümünü istediğimiz şekilde network üzerinden veya internet üzerinden yayınlayabiliyoruz. Yayınla dediğimiz zaman bu bağlantıya bağlanmaya çalışıyor ve oluşturduğumuz bu slaytı o tarafa kopyalayabiliyoruz. Yine yayınla grubunda oluşturduğumuz slaytı Microsoft Office Word'de el ilanı olarak oluşturabiliyoruz. Yani PowerPoint'te hazırladığımız tüm sunumları Microsoft Word üzerine taşıyabiliyoruz. Burada Microsoft Office Word'de sayfa düzenini slaytların yanındaki notlar olarak, slaytların yanındaki boş satırlar olarak olmak üzere her sayfada slaytlar nasıl görüntülenecek seçeneklerini belirtebiliyoruz. Slaytları Microsoft Office Word belgesine eklerken yapıştıracak mı yoksa bağlantı mı yapıştıracak şeklinde biz yapıştır diyelim ve oluşturduğumuz slaytı Word'e taşıyalım. Evet, Word belgesi oluştu. Şimdi slaytlarımız Word belgesine taşınacak. Sayfa birde birinci slide, sayfa ikide ikinci slide, üçte üçüncü slide, yani her sayfaya bir slide geçecek şekilde kopyalama işlemini yapıyor. Evet, bu slaytların sayısının fazlalığına göre veya slaytlar üzerinde bulunan grafikler, metinler, şekillerin büyüklüğüne göre işlem biraz uzun sürebilir.
Evet, bütün slaytlar Word belgesine taşınana kadar işlemi bekletmekte. Evet. Görüldüğü gibi bütün slaytlarımızı sayfalara sığacak şekilde taşıdı. İstersek yine bu slaytları Word üzerinden düzenleyebiliyoruz ama bu slaytlar artık resim şeklinde olduğu için sadece bunun boyutunu düzenleyebiliyoruz veya tasarım araçlarından tasarım ve düzen seçeneklerini kullanarak düzenleme şansımız oluyor. Evet. PowerPoint slaytlarımızı Word'e taşıdık. Tekrar yayımlama grubundan devam edelim. Belge yönetimi sunucusu ve belge çalışma alanı oluştur. Slaytları yayımlamaktan bahsetmiştik. Yayımlamadan önce istersek belge yönetim sunucusunu veya belge çalışma alanlarını oluşturabiliriz. Sunucu dediğimiz zaman network komşuları veya internet adreslerinden belgeleri paylaşmak için sunucular oluşturabiliyoruz. Az önce bahsetmiştik. Network üzerinden veya bağlı olduğumuz bir internet adresi üzerinde belgelerimizi paylaşmak için veya yayımlamak için sunucuları oluşturabiliyoruz. Kaydet dediğimiz zaman örneğin bir adres yazalım. Böyle bir serverımız olduğunu düşünelim. Kaydet dediğimiz zaman bu adrese bu oluşturduğumuz sunu bir nokta P P T X'i kaydediyoruz ve bir sunucu oluşturmuş oluyoruz. Aynı şekilde istersek belge çalışma alanında oluşturup bu sunucularda PowerPoint sunucusu dosyasını, sunumunu kullanmak için bu şekilde belge çalışma alanı adı ve adres yazarak yine çalışma alanları oluşturabiliyoruz. Yine çalışma alanını network adresi olarak veya yine internet adresi olarak girebiliyoruz. Oluştur dediğimiz zaman bu çalışma alanı adında bu adreste bir tane çalışma alanı oluşturuyor. Evet. Yayımla kısmında da anlatabileceklerimiz bunlar. Özet olarak oluşturduğumuz PowerPoint sunumlarını internet ortamından, network ortamından paylaşabiliyoruz veya oluşturduğumuz sunumları C D'ye kaydedip Word el ilanı yani Word'e taşıyabiliyoruz.